Dream T V ekranlarından herkese merhabalar. Yepyeni bir Genç-iz'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Günün konuğu Muhsin Akgün olacak. Birazdan stüdyomuzda onu ağırlamaya başlayacağız. Ama öncesinde Genç-iz Ultra Official adresinden bizlere ulaşabileceğinizi tekrar etmek istiyorum. Günün hashtag'i anı yakalamak olacak. Bizlere Twitter'dan hem Muhsin Akgün'e olan sorularınızı hem de e, yorumlarınızı, bu hashtag ile ilgili yorumlarınızı iletebilirsiniz. The Verve'le başlıyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Söz verdiğimiz üzere Muhsin Akgün'le birlikteyiz arkadaşlar. Bu arada tekrar hatırlatalım, Genç-iz Ultra Official adresinden bizlere ulaşabiliyorsunuz. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim. Keyfin yerinde mi?
İyi, güzel.
Rahat geldin mi?
Çalışıyoruz. Rahat geldim, evet. Biraz küçük trafik vardı ama gayet
Süper. Peki ben en başından başlamak istiyorum. Ee, muhtemelen yani birçok arkadaşımız, izleyenimiz seni tanıyor ama hiç belki hayatında seninle karşılaşmamış olanlar varsa diye fotoğrafçılık hikayesi, fotoğrafçılık serüvenin nerede ve ne zaman başladı?
tabii.
Önce ona başlayalım.
Ee, fotoğrafçılık, işte Yıldız fotoğraf mezunuyum ben.
Hı hı.
İşte ilk üniversiteyle başladı on dokuz yaşındayken. Ee, daha sonra e, okulla birlikte çalışmaya da başlamıştım. Hafta sonları işte böyle para kazanmak için yaparız. Hani bilmiyorum üniversite öğrencileri.
Hı hı.
Ee, öyle ben basında başladım aslında. Spor bölümünde hatta. Ee, sonra e, okul bitince de tam zamanlı çalışmaya başladım.
Hı hı.
Ee, önce dergilerde, sonra da Radikal'de, e, Kültür Sanat'ta doksan dokuz senesinde. O da benim hayatımda aslında bir dönüm noktasıdır. Çünkü şu anla, şu an ürettiğim bir sürü işi aslında o Radikal Kültür Sanat Servisindeki e, bana kazandırdığı vizyon sağlamıştır.
Hı hı. Hı hı. Peki aslında e, spor bölümünde başladım dedin. O zaman aklında var mıydı e, daha farklı bir, yani fotoğrafın farklı bir alanında çalışacağın, yoksa e, biraz yol mu seni buraya getirdi?
Yani o zaman da fotoğraftan para kazanmak gibi bir derdim yoktu. O da o spor bölümünde çalışmamın tek şeyi para kazanmaktı. Yani e, anlatabildim mi?
<laughs>
Hani fotoğraf kartı almak zorundasınız, film almak zorundasınız ve bunlar hep o zaman dövizle olan şeyler doksan beş senesinde.
Hı hı. Şeyler. Evet.
E, şu anki kadar da öyle kolay ulaşılamıyor her şeye internetten ya da bir şeyden.
Hı hı.
E, çok eski değil ama hani böyle e, öyle.
Peki e, geçtiğimiz günlerde yine Instagram'dan da seni takip ederken e, yirminci yılını aslında kutladın. Ve benim en çok en, dikkatimi çeken şuydu.
Evet.
Şimdi e, kutladığın mekanda aslında fotoğraf çekilmiyor normalde. <laughs> O biraz bana enteresan geldi. Yani neredeyse yasak denebilecek gibi bir şey. İnsanlar rahatsız oluyor.
Birileri gelip uyarıyorlar. Hatta orada çekim bile yapmak çok böyle uncool bir şey belki ama sen fotoğraftaki yirmi yılını orada kutlamışsın ve insanların yüzü müthiş gülüyor. Bir sürü fotoğraf var o geceden. Biraz o geceyi anlatabilir misin? Nasıl geçti senin için?
Ee, ya aslında böyle Duygu sağ olsun organize etti o partiyi. Ee, böyle yemek yerken konuşuyorduk ve hadi böyle bir şey yapalım dedik. Ve bir anda başladık. Öyle oluştu aslında. Yani böyle bir yirminci yılım geliyor ve on dokuzuncu yıldan bunun için hazırlanmış gibi bir durum yoktu. <laughs> Ee, işte on dokuz otuz dokuz yaşındayım şimdi. on dokuz otuz dokuz arası. Ee, orası tabii ki bizim parti için kapalı bir alandı. Sadece hani bizim davetlilerimizin girebileceği bir yerde. O yüzden fotoğraf çekmek de serbestti. <laughs> Ve tabii ki de profesyonel bir şey olmamasını istedim sadece.
Hı hı.
Ee, bu selfie mantığıyla. E, hatta şimdi böyle çıktılar alıyorlar hemen. E, gayet güzel printler alıyorlar falan.
Evet, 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 evet.
Onu istedim. Yani her şey çok pratik olsun. Ya ben fotoğrafçıyım ama hani oradaki fotoğrafın böyle çok kaliteli olmasından ziyade insanların hemen telefonlarına girebilecek, o pratikliği yaşayabilecekleri bir şey olsun istedim. Ee, yirminci yılda güzel oldu ya parti. Çok iyi ki de yapmışım dedim.
Bu arada kendi özel hayatında da şimdi söylerken bir fotoğrafçının Instagram hesabının sadece profesyonel fotoğraflarla falan dolu olması beklenir.
<laughs>
Genelde böyle bir ön yargı vardır. Anladığım kadarıyla sen o yüzden ayırmışsın official'la kendininkini. Çünkü seninkinde gerçekten bayağı benim çektiğim fotoğrafla <laughs> birebir, biraz böyle soluk renkler.
Evet. Evet. Bence çok,
Çok samimi yani.
bence öyle olmalı yani hani.
Hı hı.
Ben, yani diğer e, onları ayırdım çünkü onu takip etmek isteyen başka bir profil var.
Hı hı.
Onu takip etsin. Belki orada beni de takip etmiyor. Oradaki isimleri takip ediyor. Çektiğim kişilerin e, şöhretlerinden ötürü.
Görmek istiyorum.
Onları görmek istiyor. Yani hatta bana ricalar yazıyorlar altına. İşte şunun da fotoğrafını yükler misin? Bunun da fotoğrafını. Ben de işte onları yetişebildiğim kadar yapıyorum. Ama diğer taraf benim. Hani ben Muhsin, Muhsin'im yani orası Muhsin.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onu da takip etmek isteyen onu da takip etsin.
Çok güzel. Ee, peki Yekta Kopan o partiler, ya partide olan isimlerden bir tanesiydi. Şimdi oradan geldi aklıma, bir de bir tık geç başladık diye uzun uzun böyle e, konuşmak istiyorum ilk arada.
Zeynep de oradaydı.
Ee, Can Almanak e, iki bin on beş bu kitabın da e, fotoğraf editörlüğünü yapmışsın.
Evet.
E, nasıl bir çalışmaydı? Anlatır mısın biraz? Nasıl bir araya geldiniz?
Ee, Can Yayınları'nın sahibi Can Öz ve Yekta Kopan projenin sahibi.
Hı hı.
Ee, bir gün işte Yekta beni aradı. Bir görüşebilir miyiz dedi. Görüştük. Sonra bana dediler ki e, böyle böyle bir proje yapıyoruz.
Hı hı.
Var mısın dediler ve bunun fotoğraf editörü de sen ol istiyoruz. Çünkü işte yine söylediğim gibi ben Radikal Kültür Sanat Servisi'nde doksan dokuz senesinden beri işte on beş yıl, e, iki bin E, on dörde kapanana kadar, e, yani Radikal nokta com nokta tr olana kadar çalıştım. Şimdi Hürriyet e, için çalışıyorum artık.
Hı hı.
E, otomatik olarak yani bu hayatın içindeyim zaten.
Hı hı.
E, bu her gelişmenin bir şekilde haberdarıyım. E, velhasıl onlar da bana bunu teklif edince ben de zaten şu an kültür sanat yayıncılığını yapabileceğimiz çok da artık basılı bir yer yok ve hemen üzerine atladım tabii ki.
Hı.
Tabii ki yaparım dedim. Ve bir de e, sansürsüz e, olarak altını çizdiğimiz için orada bir sürü aslında bildiğimiz ama göremediğimiz bir yerlerdeki haberleri orada gayet rahat gördük.
Çok da güzel bir çalışma. Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Ee, kitabı gördünüz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hakikaten iyi. E, almanızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bir müzik arası verelim istersen. Bu arada senden önce Melis Danışment çaldık.
Tabii ki. Aa, süper.
Ee, şimdi e, Lykke Li çaldık. Şimdi de Black Keys. Sever misin Black Keys?
Severim.
Tamam, Fever. Sonrasında buradayız tekrar. Evet, Muhsin Akgün'le kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En, en son böyle yirminci yıl fotoğrafçılıkta e, partiler, onlardan bahsediyorduk. Ben tekrar hatırlatmak istiyorum. E, anı yakalamak hashtag ile Genç-iz Official adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Muhsin'e olan sorularınız varsa onları sorabilirsiniz. E, şahsına olan. Önümüzdeki dakikalarda da e, seçip oradan sorularınızı iletirim ben. Şimdi e, Hipstamatic serisi, hashtag Hipstamatic. Nedir bu durum? E, bir anlatabilir misin? Yani daha doğrusu bir e, fotoğraf çekme tarzı mı, bir sanat, e, hiçbir fikrim olmadığı için söylüyorum. Siyah beyaz olduklarını gördüm sadece fotoğrafların.
Yani renkliler de var ama e, ya bu Hipstamatic bir iPhone application, yani Apple application diyeceğim.
Ne demektir, nedir? Hı hı.
E, galiba artık Android'de de var. E, yani aslında işin gerçeği şu. E, yani bu profesyonel hayatta artık her gün e, bir sürü çekim yapıyoruz ve bir noktada artık sıkılıyoruz.
Hı hı.
Hani bu bizim için çok rutin bir hale gelmeye başlıyor. E, ve kendimize böyle küçük oyunlar yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı Muhsin Akgün adresinde çektiğim fotoğraflar gibi hani. Aslında belki o güzel gün batımını profesyonel kamerayı çek, çıkarıp çekmeyeceğim ama iPhone'umla gayet rahat çekebiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani çekiyorum daha doğrusu, bunu da yayınlıyorum. Ee, bu akıllı telefonumuzda pardon.
Akıllı telefonumuzla. Hı hı.
Ee, yani buradan aslında türemiş ve bir gün böyle e, öyküydü galiba. Öykü Karayel'i çekiyordum. <clears throat> Ee, pardon, daha önce Hüseyin Karabey var yönetmen. O benim bir portremi çekti telefonla.
Hı hı.
Aa, çok hoşuma gitti. Bu nedir dedim. Hipstamatic dedi.
Aplikasyon söyledi.
Evet, aplikasyonu söyledi.
Hı hı. Süper.
Ee, aa, ben çok sevdim bunu. Sonra işte böyle biraz çalıştım abi, inceledim falan. Satın almak gerekiyor. Aldım böyle filmleri inceledim.
Hı hı.
Böyle filmleri değiştirebiliyorsun. Objektifi değiştirebildiğim bir uygulama.
Sonra Öykü Karayel'le böyle başladık. İlk fotoğraf.
Değişik filtreler olduğu için mi?
E, filmlerle alakalı o.
İlgi? Ha, filmlerle Anladım.
Filmleri değiştiriyorsun. Mesela siyah beyaz diyorsun. İşte ya da biraz işte renkler soluk ama işte objektif seçiyorsun. Ortası sadece net, kıyılar iyice flu gibi gibi böyle bir sürü şey,
Hı. Ya Instagram'a mı benziyor yani filtrelerine?
yok. Daha daha iddialı bir şey bu.
Yok, daha farklı. Anladım, anladım.
Hatta film satın alabiliyorsun. O sana verdiği filmler hariç sen daha ekstra özellikler istiyorsan çekeceğin şeye göre.
Aa, ha, ha, ha.
Ben insan çektiğim için ona yönelik filmler satın alıyorum gibi.
Anladım. Anladım.
Öyle başladı. Şimdi de beş yüz küsür de olmalı.
Evet, bayağı var. Ben baktım çünkü genelde siyah beyaz görünce acaba dedim siyah beyaz tarzla alakalı bir şey mi falan.
Yani,
Dedim ben bunu hiç karıştırmayayım, en iyisi bir bilene sorayım.
yok yani o yani yani, yani Muhsin Akgün hesabının aslında bir özelliği de şey, fotoğraflar hiçbir şekilde akıllı telefondan çıkmıyor. Yani akıllı telefonla çekilip akıllı telefondan çıkıyor.
Hı hı.
Yani oradan çıkarıp da bir işlem daha falan yapıp bir daha geri yükleme gibi bir şey yok. Yani o hesabın esprisi ve güzelliği de o.
Hı.
Hipstamatik serisinin güzelliği de o. Mesela o fotoğrafları bir sergi yapmayı planlıyorum. O serginin böyle giriş duvarında bin yapmak istiyorum aslında o seriyi.
Hı hı. Hı.
Böyle küçük Polaroid boyutlarda bastırıp, çünkü o daha fazla büyümez o fotoğraflar yani teknik olarak.
Boyutlar. Hı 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 hı.
Mesela beş santime beş santim yapıp böyle bir sürü bir duvarı kaplamak gibi bir planım var mesela.
Ha. Polaroid boyutlar da bu yani epeydir şöyle bir herhalde üç beş senedir falan herkesin ilgisini çeken Polaroid e, fotoğraflar, old school, evet böyle retroculuk insanların çok hoşuna gidiyor.
Evet. Yeniden gündeme geldi.
Peki ben şimdi esas mevzuya gelmek istiyorum. E, o kadar güzel fotoğraflar var ki sahneden. Ben ayrıca da e, bir müzisyen olarak söylüyorum. Yani benim sahnede şöyle bir fotoğrafım olsa ben böyle bakarım derim ki ya bu işte yani. Çünkü duyguyu kesinlikle veren, oradaki e, o erkeğin ya da kadının aslında kendi içinde yakalamak istediği estetiği senin gözünden gördüğümüz müthiş fotoğraflar, bu sahne fotoğrafları tek tek öncelikle e, kendi fikrimi söylemek istiyorum. Peki bu fotoğraflarda biraz anı yakalamak dedik hashtag. Ee, onu konuşalım. Yani doğru anı nasıl yakalayabiliyorsun? O çevresel faktörler o anda nasıl gelişiyor? Çünkü genellikle kalabalık yerler bunlar, e, zor yani orada çalışmak, sahne önünde veya arkasında çalışmak zor. Nasıl gelişiyor o anı yakalamak?
Ee, yani bir kere bu, evet, bu bahsettiğiniz bütün dış etkenler e, sizin üzerinizde bir baskı ve panik yaratabilir.
Hı hı.
O yüzden ilk başta sakin oluyorsunuz ve ortama hakim oluyorsunuz ve çok iyi gözlem yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ne, nerede, nasıl. E... Ya ikincisi ben zaten daha doksan beş yılında işte Roll dergisi vardı. Şimdi yok artık.
Hı hı.
İşte e, öyle e, Roll dergisiyle zaten çalışıyordum.
Çok güzel. Ben de serileri vardı onun.
Ve oradan zaten biz müziğe bir yatkınlığımız vardı.
Hı hı.
E, ve, ve velhasıl e, bu gelen insanları bir şekilde sahnelerini biliyordum. Yani iz, ya bilmediğimde izliyordum. Mutlaka biraz bir tık çalıştığımı hatırlıyorum gibi.
Hı hı. Ha, nerede ne yapacak?
Yani en azından nerede yapacak değil de bir üç saniye bile görsem artık öyle oluyorsun bir süre sonra.
Hı hı.
üç saniye bile görsen ha buradan bu fotoğrafı çıkarabilirim mi söyleyebiliyorum.
Hı hı.
Ya da buradan şunu alırım ya da burada bunu alırım gibi. Mesela daha öncesinde ben çok e, hakim olmadığım dönemde mesela Derya Bengi işte Roll'un e, yayın yönetmeni, kitabında editörü. Mesela hmm, unuttum şimdi ismini ama mutlaka zıplayacak ve onu zıplarken çekeceksin dedi. Ben de bekledim. Yani üç parça legal parçada e, zıplamadı. Ama bir saniye zıplarken çekmem lazım dedim. Sonra sekizinci parçada zıpladı. Mesela biraz kaçak maçak çektim ama hani e, çok da başarılı olmadı ama zıpladı gerçekten.
Hı.
Ama işte bizim de bu konser fotoğraflarında bu legal durumlar var. Hani işte ilk üç parça ya da sanatçının istediği özel alanda onun akredite olduğun yerden çekebiliyorsun.
Hı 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 hı. Da alabilirsin görüntü. Ha. Hı hı.
Ya onun dışında e, yani bilmiyorum bir süre sonra anı yakalamak, evet bir, bir noktada bu anı yakalamak.
Hı hı.
Ama benim fotoğraf bakışımda bak çok anı yakaladığım fotoğrafları sevmiyorum. Ee, daha benim kontrolümde olan durumları istiyorum.
Hı hı.
Ama evet dediğin gibi bu konser fotoğrafında sana hazırlanan bir sahne var.
Evet.
Ee, sen onun çok da dışına çıkamıyorsun. Sonuçta orada birisi bir ışığı yakar ya da yakmaz gibi.
Evet.
Ee, ama e, bazen bir kadraj hazırlıyorum sahnede kendime ve orada duruyorum. Ee, o kadraj, o ışık, o her şey denk gelirse o fotoğrafı çekiyorum.
Uygun olduğu yerde basıyorum diyorsun.
İşte bu anı yakalamak kısmını buradan e, yapabilirim. Deep Purple fotoğrafım var mesela, on beş dakika beklemiştim o ışık oraya gelene kadar. Ve sinema karesi gibi olmuştu.
Gelsin diye.
Böyle çok hoşuma gitmişti.
Çok çok ya hakikaten müthiş. Yani isimleri sayalım şöyle bir.
Ama e, şey de var mesela, büyük isimleri çeken, U two'yu çekiyorsunuz mesela.
Hı hı.
Yani Bono'nun zaten size diyor ki menajeri hani o kadar artık şey ki yani o bir Madonna
Ya beğenmediğimiz hiçbir şeyi yayınlayamazsınız konusunda.
ya gibi bir, ikincisi zaten sana o beğenmediği bir şey vermiyor. Hani öyle ki sen şurada duracaksın, şu kahve fincanındasın ve Bono zaten şuradan geçecek, şurada sana poz verecek.
Hı. Hı hı. Ha.
Ve ışık da tam o sırada oraya gelecek. Hiç sen panik yapma diyor. Sen sadece deklanşöre bas yani.
Ha.
Başka bir şey yapma diyor. Ya iş biraz böyle duruma geldi ama şimdi küçük yerlerde e, tabii bu biraz şey, değişken bu durum.
Evet. Aslında şöyle, o yine büyük diyebileceğimiz isim, yani tabii ki yani Bono'yla falan <laughs> karşılaştıramayız ama mesela Rihanna'nın bir tane fotoğrafı var. Bence orada sana poz vermiyor.
Hangisinden bana?
O sahneye poz, yani böyle lacivert, koyu lacivert bir e, fon var. Böyle dumanlı, o da böyle kafasına bir şey takmış falan.
Hı-hı.
Şöyle durduğu bir fotoğraf var. Şimdi maalesef yansıtamıyorum şu anda, bir sıkıntım var ama.
E, o, o Rihanna mı hatırlamadım yalnız.
Yani yine böyle e,
O Rihanna olmayabilir mi acaba dedim bir an.
bana sanki Rihanna gibi geldi ama.
Mesela değilse de olmadığını şu an galiba <laughs> söylemeyeceğim. <laughs> Bana bayağı Rihanna gibi geldi. Peki e, ki hangi isimler var onlardan bahsedelim. U iki, Robert Plant, Nick Cave, Tori Amos, Manu, e, Manu Chao, Depeche Mode, Sepultura, Leonard Cohen, Rihanna, Massive Attack ve niceleri denmiş. Peki e, akreditasyon falan dedik. Yani şimdi bu e, organizasyonlarda zaten bir takım sıkıntılar oluyor her yerde, yani Türkiye'de veya yurt dışında. Buralarda e, genellikle organizatörler ve aslında e, müzisyenlerin de kendisi belirleyici olabiliyor biraz. Bazılarının çalışma alanları çok daha rahat, çok daha konforlu e, ve daha az stresli geçiyor. Bu fotoğrafını çektiğin insanların ekibinden şöyle diyebileceğim biri var mı ya? O kadar tatlı insanlardı ki hem işlerini çok profesyonel yürütüyorlardı hem de e, işte basına müthiş saygılılardı diyebileceğin kim çıkar buradan bu isimler arasında?
Ee, yani bir sürü isim böyle.
Hı hı.
Çünkü yani burada bir tatlılığa falan çok da bakmıyorsun.
Hı hı.
Sana sunduğu profesyonel ortama bakıyorsun.
Hı hı.
Eğer senin işini kolaylaştıran, yani sen gidip bir güvenliğe bir soru sormuyorsan benim için okeydir o iş.
Hı hı. Tam da evet bunu.
Ama ben yirminci organizasyonunu yapan e, kişiyle hala e, benim nereden fotoğraf çekeceğim konusunu son dakikada hallediyorsam, ya diyorum artık bu böyle olamaz.
Hı hı.
Yani yirminci kez artık aynı hatayı yapamaz bir insan. Yani bu başka bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hala bu fotoğrafla ilgili sorun yaşadığımız bir sürü yer var. Ve ben artık o kadar e, konser çektim ki yani belki bindir. Yani artık neredeyse hani şunu şöyle yapacaksınız, bunu böyle yapacaksınız.
Diyeceksin. Hı hı.
E, anlatabildim mi? Yani tur menajeriyle konuştunuz mu falan gibi şeyleri bazen ben söylediğimi yakalıyorum kendim hani.
Mesleki deformasyon.
Evet yani e, ama dediğim gibi e, dediğim gibi bana yarattığı profesyonel ortam o üç parçada okeyse, yani te- temizse, e, ben hiçbir şekilde tamamen sahneyle aramdaki şeyi kurabiliyorsam okey.
<laughs> Süper.
Yani başka bir şey istemem yani.
Çok güzel. Peki e, Söz ve Müzik İstanbul'dan bahsedeceğiz. E, Muhsin Akgül'le birazdan. E, çok değerli yazarlar da var içerisinde, müzik eleştirmenleri de var. Bildiğiniz, çok yakından tanıdığınız ünlü isimler de var. Çok güzel fotoğraflar da var. Konuşacağız ama birazcık daha sonra. E, şimdi Kanye West ve Daft Punk var. Sonra bir reklam aramız var. Ondan sonra tekrar buradayız. Bizden ayrılmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz enteresan bir konuya değineceğim. Ee, artık herkes fotoğraf çekiyor ya hani çılgınca. İşte hadi fotoğraf çekelim, hadi fotoğraf çekelim. Hatta e, bu böyle komedyenlerin e, içeriklerine de böyle konu oldu. İşte ben ailem çok eğleniyor zannediyordum sürekli işte pazar yürüyüşlerinde falan. Onların yanına gittim, bir baktım ki sadece orada durup fotoğraf çekiyorlarmış aslında. Hiç eğlencesi yokmuş olayın diye. Sen bu teknolojinin bu durumuna, bu duruma gelmesini kendi e, sanatınla böyle değerlendirdiğin zaman, yani herkes bir fotoğrafçı oldu ya hani.
E nasıl yorumlarsın insanların bu fotoğraf merakını fakat gitgide fotoğrafın değersizleşmesini? Çünkü e, o hafıza kartları hemen doluyor ve onlar nereye gidiyor? Siliniyor mu? Bilgisayara aktarılıyor mu? O fotoğraflar, fotoğraflar ne kadar işlevsel oluyor? Biraz merak ediyorum fikirlerini.
İşte yani, yani, yani şunu söylüyorsun. Bilinçli kullanım ne, ne derecede?
Hı hı.
Ee, ya evet yani şimdi biz de az önce fotoğraf çektik ve bir Instagram'a yükledik mesela.
Hı hı.
Ee, bunu e, orada tutuyorsan, yani ne başlarken çekerken ne amaçla çektiğini biliyorsan sorun yok ama e, yani nereye gideceğini bilmediğin bir sürü e, hafıza kartı varsa bu bir sorun demektir hani.
Hı hı. Hı.
Evet, bizde bir böyle bir Japon durumu oldu.
Değil mi?
<laughs> Ee, ama yani şimdi herkes fotoğraf çeksin.
<laughs>
Ben şunu düşünüyorum. Ee, başka bir yerde konuşmuştuk. Bu estetikle ilgili bir konu üzerinden açılmıştı.
Hı hı.
Ee, ya belki herkes fotoğraf çekerse e, telefonunun kamerasından bile baksa etrafta, sokakta onu rahatsız eden şeyleri görmeye başlayacak.
Hı hı. Görmüyorum.
Mesela o klimaları belki evinin artık ön tarafına asmayacak. O e, bilmem ne neonlu, e, sadece kendinin herhalde beğendiği tabelaları şeye asmayacak. Artık belki bizim de sokaklarımız bir Avrupa şehrinin sokakları gibi olacak.
Bu kadar farkındalık yaratır mı sence fotoğraf çekmek?
Bence yaratır. İşte ya bir estetik kaygıları geliştirir. O estetik kaygılar da belki e, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra, belki bugün değil.
Hı.
Ya o fotoğrafı niye çekemiyordum? Evet, orada bir sürü klima vardı. İşte kaldırıma araba park etmişlerdi. Yani park yasak olan yere arabalar, motorlar vesaire vesaire.
Hı hı. Kötü görünüyordu diyeceklerdi.
Yani e, Avrupa'nın hiçbir yerinde de e, ya bizimki gibi inşaat yapılmıyor herhalde yani.
Hı hı. Peki, eee, bakalım şöyle bir. Ha. Şimdi performans fotoğrafı çekmekle eee, kurgulu bir işi çekmek o sırada ne gibi farklar var ikisinin arasında?
Ya şimdi perform...
Yani birinde mesela senin işlerinden örnek vereyim. Bir tanesinde eee, İstanbul Film Festivali'nin otuzuncu yılında yirmi yönetmenle yapılmış bir iş var.
Hı hı.
Orada mesela insanlar sana poz vermişler değil mi?
Tabii ki.
Eee, çok da iyi isimler var, birazdan bahsederiz yine.
Onlar tamamen.
Eee, ama bir yerde de tamam senin belki alanını belirlemişler ama bir performans fotoğrafı çekiyorsun. İkisinin farklılıkları hem e, teknik açıdan hem de duygusal anlamda nedir?
Ee, yani teknik açıdan birisi evet an fotoğrafına daha yakın bir durum. Yani sonuçta tam da sizin belirlemediğiniz ama size sunulan, yine müdahale edilmiş, bir kurgulanmış bir sahne var.
Hı hı.
Sahne üstü var. Ee, oraya çıkan fotoğraf çekildiğinin farkında. Ee, ve ona uygun giyinmiş. Kendisini nasıl göstermek istiyorsa izleyiciye öyle giyinmiş. Ve artı siz belli bir zaman dilimi içinde çekim yapıyorsunuz. Yani çekeceğiniz süre de belli.
Belli. Hı hı.
Yani hani <clears throat> üç parça işte on iki dakika olsa on iki dakikada çekim yapacaksınız.
Hı hı.
O çekimi bir buçuk saat boyunca sürdüremezsiniz. Bu tarafta teknik olaraksa sizin belirlediğiniz. Mesela bu sergi özelinde konuşacaksak bu sergide biz Artık Beyoğlu'nda kapanan sinemalar üzerinden e, gittik.
Hı hı. Gittin.
Mesela o çekimde Emek Sineması kapalı, girememiştik. iki bin on senesi, e, iki bin on iki senesi.
Hı hı.
E, işte İstanbul Film Festivali'nin otuzuncu yılına özel yaptık o sergiyi.
Hı hı.
Ve onun esprisi de ilk filmiyle İstanbul Film Festivali'ne katılan yönetmenler onlar.
Hı hı.
Bir tek o listede Yavuz Turgul eksik. O da yaş şeyiyle alakalı. Genelde bunlar hep bir aynı dönemin, aynı kuşağın yönetmenleri.
Yönetmen.
Yavuz Turgul bir level daha üst, bir kuşak daha öncenin yönetmeni. O yüzden. Yani duygu olarak da tabii ki ben bu fotoğrafı daha çok seviyorum. Çünkü her yerine ben müdahale etmiş oluyorum. Diğer tarafta müzikle olan ilişkim den aslında yürüyor biraz o iş. Hala da devam ediyorum bu işe.
Hı hı.
Yani kimse benden bu işi istemediği anda bile ben gidip salonda bir e, Salon İ K S V'de bir konser, Babilon'da bir konser e, ya da neredeyse e, bir konser mutlaka çekiyorum.
Aynen. Hı hı.
Ha şimdi iki bin yirmide hatta ikincisini yapacağım.
Öyle mi? Aa, çok güzel.
Tabii ondan sonra da zaten bırakacağım herhalde konser <laughs> fotoğrafçılığını.
Aa. <laughs> Yorucu değil mi?
Çünkü çok yorucu bir iş. Tabii.
Zaten bahsetmişler, forumlarda falan da okudum. Oradan oraya koşturan festivallerde bir Muhsin Akgün görebilirsiniz diye.
Yani gece bir saatten sonra artık.
Tabii yoruyor. Aynen öyle. Peki e, şimdi Uğur Yücel, Uğur Yücel'in şöyle bir fotoğrafı var. Burada ben sana direkt özel olarak sormak istiyorum. Beni mesela yani neden yarım diye ben oraya takıldım.
Ya benim fotoğrafım, ya portre fotoğraflarıma bakarsanız zaten e, bir kadraj esprisi var.
Hı hı.
Yani ben çok severim.
Hı hı. Bu senin imzan gibi bir şey o zaman.
Yani diyebiliriz.
Hı hı.
Ama ya ben e, bu kadraj oyunlarını severim. Işık oyunlarını severim.
Hı hı.
Ya benim fotoğrafımda hani görebileceğiniz şeyler bunlar hep. Mesela e, bir dönem kimse, yani böyle bir klasikler vardır ya, standartlar. Belki oradan çıktı o, bilmiyorum. Size bir şeyler böyle, bu böyle olmalı.
Hı hı.
Doğru fotoğraf budur.
Diye veriliyor.
Birisi onu söylediği an ben böyle hani doğru fotoğraf mı? Hayır, doğru fotoğraf bu. Hadi ne yapacaksın şimdi?
Diyor.
Yani kaşın e, üstünden keserim, dudağın altından keserim, sana panoramik bir portre veririm.
Hı hı.
Ve ben bunu gazeteye bastırmak için mesela biraz uğraştım hatırlıyorum. Ve sonunda da bastırmıştım. Ve çok da güzel olmuştu.
Ha, kadrajı kötü diye mi? Öyle yani kötü diye derken olmaz.
Ya hayır, böyle fotoğraf olmaz. Çünkü fotoğraf dediğim böyle olmalı falan.
Olur evet.
Mesela göğüs altı şu falan.
Belli bir yerden kesilmeli.
Budur portre fotoğraf. Hayır, böyle bir doğru fotoğraf tanımı soruyorlar ya, böyle bir şey yok.
Hı.
Yani doğru fotoğraf siz ne hissediyorsanız, kalbinizden ne çıkıyorsa.
Odur.
Yani ıspanak yemeyip lahana yiyorsanız gibi bir şey bu yani. Hani.
Peki bu e, otuzuncu yılının kutlanması vesilesiyle yirmi yönetmenle otuz yıl adlı e, hikayede ismi geçen insanları söyleyeceğim arkadaşlar.
Zeki Demirkubuz, Yeşim Ustaoğlu, Pelin Esmer, Durul ve Yağmur Taylan, Çağan Irmak, Uğur Yücel, Ümit Ünal, Handan İpekçi, Kazım Öz, Aslı Özge, Mahmut Fazıl Coşkun, Tayfun Pirselimoğlu, Seyfi Teoman, Reis Çelik, Derviş Zaim, Reha Erdem, Serdar Akar, Hüseyin Karabey, Semih Kaptanoğlu ve Nuri Bilge Ceylan. Ya bu insanlarla birebir tanışmak bile zaten yani hani hepsiyle teker teker dünyanın en güzel şeyi herhalde. Tek tek okumak istedim.
Evet işte e, radikal tekrar oraya döneceğim.
Hı hı.
doksan dokuz Kültür Sanat işte bana bunları kazandırdı aslında. Bu isimlerin hepsiyle birebir konuşabilecek ortamlar oldu.
Hı hı.
Ve e, onlarla bazen filmlerinin çıkışında, ilk gösteriminin çıkışında ayaküstü filmi konuşabilme şansı. Yani bu insanları sizi dinlemesi falan gibi hani düşünseniz yani ya da o insanın ilk çıktığında size bir şeyler söylüyor, o masada olmanız, hani sessiz olabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü orada bir sürü duayen vardır. Sadece o masada oturup onları dinlemeniz bile size bayağı bir şeyler kazandırır. Bu serginin aslında şeyi de bir gün Semih Kaplanoğlu'nu e, röportaj için çekiyorum. Semih abi bana dedi ki ben e, e, Selanik'teydim galiba dedi. Selanik Film Festivali'nde.
Hı hı.
Böyle bir şeyler yapıyor ve senin böyle bir şey yapman lazım demişti bana. Ben de tam böyle İ K S V ile konuşuyorduk Azize Tan'la. O zamanki film festivalinin direktörü. Semih abidir belki bunun şeyi, e, müsebbibi.
Ya çok güzel. Bu arada e, şey soracağım. Önümüzdeki günlerde e, belli bir hani e, program, bir proje, bir şey var mıdır en yakında? Şimdi iki bin yirmide e, başka bir şeyler yapacağından bahsettim bir devam niteliğinde ama önümüzdeki günlerde yine burada paylaşmak istediğin izleyicilerimizle yakındaki projeler.
Yani bu, Babylon'da şey yapmak istiyorum. O daha oturmadı. Bir yurt dışı projem vardı benim. yedi şehir, yedi ülke, yedi isim diye. Hepsi büyük olacak şekilde.
Hı hı.
İşte stadyum konseri. Şehir de büyük, isim de büyük. İşte U iki, Wembley, Londra.
Hı hı.
İşte Bruce Springsteen, Barcelona, Olimpiyat Stadyumu gibi. Rolling Stones, Roma, Estadi Olimpik gibi bir şey.
Hı hı.
Pardon, e, olimpiyat mı neydi unuttum. Olimpiya diye bir yerde. Ya gibi gibi Red Hot Chili, Köln, işte Lanxess Arena gibi bunları çektim zaten. İstanbul'da da İstanbul'da Cohen konseri temsil edecekti.
Hı hı.
Ama bu sene yedi, yedinciyi iki bin on beşte yapacaktık ve iki bin on beşte bir konser bulamadık. Ee, yani turnede olan bizim istediğimiz, tabii ki ben Tom Waits ve David Bowie'yi bekliyordum ama e, onlar asla olmayacak gibi.
Hı hı.
Zaten bir işte David Bowie öldü. Ee, o yüzden şimdi onu böyle altı konserle, hatta belki bir İstanbul'da konser ekleyip onu Babylon'da böyle minik ayaklı bir sergi. Yani böyle konsere giderken geçeceğin koridorda belki görebileceğin bir sergi yapmak istiyorum. Onu mesela e, sezonu, sezon başına düşünüyorum.
Hı hı.
E, bir tane projem var on yıl sonraya <laughs> yönelik, sekiz yıl sonra görülebilecek.
<laughs>
E, yani böyle bir sürü küçük küçük çalışmalarım var ama hani şu an size söyleyeceğim hani birebir şu var diyeceğim bir şey yok.
Adele'in çıkacağı turnenin ayaklarından biri burası olur mu bilmiyorum ama şimdi sen Tom Waits, işte David Bowie falan dedin. E, fotoğraflara da baktığım zaman mesela bir işte ne bileyim Ellie Goulding'i görmüyoruz.
Ellie Goulding var ama iki bin on, onda bitiyor bu konser kitabı.
Ya da
iki bin doksan dokuz iki bin on.
ha, ondan kaynaklı. Ha, öyle bir şeyin yok yani. Kaygın, öyle bir derdin yok.
Yok, Ellie Goulding var, çektim arşivimde.
Yok yok, şöyle bir derdin yok yani işte hani onlar farklı bir segmenttedirler ya.
<laughs> Yok.
Hiç öyle bir sıkıntı yok.
Sadece D J çekmiyorum.
Hmm.
D J performansları çekmiyorum. Çok da yani fotoğraf olarak hani onları baş edemem gibi geliyor yani.
Tamam. Peki. Anladım. Evet. D J.
Yani onun dış- <laughs> yoksa hani yoksa burada bir metal sayfası var mesela.
<laughs> D J.
E, Derya'da ben de hemen çevir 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 o sayfayı falan böyleyiz hani orada dört isim var hani hiç hani, <laughs> yani izlemeyiz de dinlemeyiz de ama hani koyuyoruz çünkü onlar İstanbul'un tarihinde.
<laughs> Anladım peki.
iki bin on, iki bin on Eylül, e, iki bin yirmi Eylül arasındaki tüm neredeyse konserler ve işte kaç sayfa yapabileceksek, kaç konser koyabileceksek hepsi olacak.
Calvin Harris çekmezsin yani mesela. E, D J ama.
Çekerim, niye çekerim? Olsun.
<laughs> Peki.
Çekerim de bu kitaba koymam. <laughs> Evet.
Koymam diyorsun, peki süper. Ee, teşekkür ederiz Muhsin Akgün. Geldin efendim, şenlendirdin buraları da. Çok sağ ol.
Ha, çok sağ ol.
Ee, önümüzdeki günlerde yeni projelerle yine tekrar seni ağırlamayı çok isteriz. Geldik programın sonuna arkadaşlar. Yarın programı tekrar sabah saat onda olacak. on altıdan itibaren de canlı yayında burada yine sizlerle birlikte olacağız. Ee, hayalinizi izlemeye devam edin diyelim. Hoşçakalın.
Bye bye.